Merhaba arkadaşlar, ben Altıneller Okullarından biyoloji öğretmeni Kemal Uzel. Bugün sizlere madde döngüsü ve besin piramidi hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle madde döngüsü konusuyla başlıyoruz. Önce madde ve enerji akışına bakalım. Madde döngüsü ne demektir onu inceleyelim. Madde döngüsü arkadaşlar yaşam birliklerinde ve onun büyütülmüşü olan tabiatta canlılığın aksamadan devam etmesi için bazı önemli maddelerin kullanılan kadar da üretilmesi gerekiyor. Biz buna madde döngüsü diyoruz. Madde döngüsünü biz arkadaşlar oksijen, su, azot, karbon ve fosfor döngüsü olarak ifade edeceğiz. Burada en önemli madde döngüsü azot döngüsüdür. Bunun üzerine biraz daha fazla duracağız. Madde döngüsünde en önemli canlılar saprofitler ve kemosentetik bakterilerdir. Bunlar daha yoğun olarak çalışıyor madde döngüsünde. Saprofitler organik maddeyi inorganik maddeye çevirirken kemoototroflar yani kemosentetik canlılar ise inorganik maddeleri organik maddeye çevirerek madde döngüsünü sağlamış oluyorlar. Öncelikle karbon döngüsüyle başlıyoruz. Karbon döngüsünde en önemli element karbondur arkadaşlar. Ve bütün organik bileşiklerin temel yapı elemanıdır. Bu nedenle canlı organizmalar karbonlu bileşikleri kullanmak zorundadır. İşte glikoz gibi. Karbon atmosferde karbondioksit olarak bulunur. Bunun canlı vücuduna geçişi yeşil bitkilerin fotosentez yapması ile ve bazı bakterilerin ise kemosentez yapması ile sağlanmış oluyor. Biz fotosentez ve kemosentez olayına ise ototrofluk diyoruz arkadaşlar. Evet, karbon döngüsü nasıl gerçekleşiyor? Karbon döngüsü arkadaşlar burada iki şey önemli. Birincisi atmosferik karbondioksit. Diğeri ise karada bulunan karbon kayaçları arkadaşlar. Bu şekilde ifade ediliyor. Yani tuzlardan elde edilebiliyor, karbon kayaçlarından. Atmosferik karbondioksit arkadaşlar ne oluyor burada? İşte bitkilerin, otçul hayvanların, etçil hayvanların saprofit yapmış olduğu solunumla atmosferdeki karbondioksit miktarı artmaya başlıyor. Ve aynı şekilde fosil yakıt olan petrol ve kömürlerin de yanmasıyla, yanma olayıyla atmosferdeki karbondioksit miktarı artıyor. Ve daha sonra fotosentetik canlılar, bitkiler, kemosentetik canlılar ise ne yapıyor? Fotosentez yaparak ya da kemosentez yaparak atmosferdeki karbondioksit ne yapmış oluyor? Azaltmış oluyor ve bu şekilde karbon döngüsü sağlanıyor arkadaşlar.
Azot döngüsü en önemlisi budur. Şimdi azot döngüsünde arkadaşlar en önemli bileşen proteinlerdir. Yani protein yapı taşı amino asitlerdir. Bunda da azot vardır. Ve aynı zamanda azot DNA'nın, RNA'nın, ATP'nin de yapısına katılırken aynı zamanda bir de organik bazların yapısına katılıyor. Bunlarda azot var. Reaksiyon nasıl gerçekleşiyor arkadaşlar? Atmosferde bulunan serbest azot, yani atmosferde en fazla bulunan azottur. %78 oranında bulunur. Ne oluyor? Bitkiler ve hayvanlar atmosferdeki azotu kullanamıyor. Özellikle bitkiler atmosferdeki azotu ne yapıyor arkadaşlar? Kullanamıyorlar. Bitkiler bu azotu, arkadaşlar azotu nasıl kullanıyor? Birincisi arkadaşlar NO3 dediğimiz nitrat tuzları şeklinde kullanır. Diğeri de amonyum, NH4 dediğimiz amonyum olarak kullanır arkadaşlar. Yani bitki doğrudan atmosferde bulunan azotu kullanamıyor. Ya nitrat tuzu ya da amonyum şeklinde bunu kullanabiliyor. Aynı zamanda bitkilerin kökünde bulunan, baklagillerin kökünde bulunan rizobium bakterileri, azot bağlayıcı bakteriler de ne yapıyor? Bitkinin azot kullanılmasına yardımcı oluyor. Ve aynı zamanda atmosferde bulunan, yani doğa olayı olan yıldırım, şimşek gibi olaylarda ne yapıyor? Toprağın azot bakımından zenginleşmesini sağlıyor. Amonyak oluşuyor arkadaşlar. Aynı zamanda ne oluyor burada? Bitki, hayvan ikisi ölüyor. Ölü atıkları çürükçüller yani saprofitler parçalıyor ve amonyak elde ediyor. Amonyak nitrit bakterisiyle nitrit oluyor. Nitrit de nitrat bakterisi sayesinde nitrat dönüşüyor. Ve şu olay nitrifikasyon olarak ifade ediliyor. Nitrifikasyon yapan bakteriler kemosentez yapan bakterilerdir. Ve nitrifikasyon olayı toprağın azot bakımından zenginleşmesini sağlar. Topraktaki azotu atmosfere veren olay ise denitrifikasyondur. Bunu yapan bakteriler de denitrifikasyon bakterisi olarak ifade ediliyor arkadaşlar. Şuraları geçiyoruz hemen. Ben burada şunu ifade edeyim size hemen. Eğer ki arkadaşlar NH3'ü NO2 yapıp NO3'e gidiyorsanız burada nitrit bakterisi, burada ise nitrat bakterisi görev alıyorsa bu olay nitrifikasyondur. Nitrifikasyondur. Ve bunu yapan canlılar kemosentez yapan canlılardır. Ve bunlar oksijenli solunum yapar. Arkadaşlar. Peki amonyak nasıl oluşuyor? Amonyak ise organik atıklar arkadaşlar saprofitler tarafından parçalandığında amonyak elde ediliyor ve bu ya mantardır saprofitler ya da bakteri olarak ifade arkadaşlar ediliyor diyoruz. Peki biz bu olaya diyoruz? Bu olaya da çürüme ya da pütrifikasyon diyoruz. Pütrifikasyon.
adını veriyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle devam edelim hemen. Burada bir grafik var. Soruları geçiyoruz hemen. Evet, su döngüsü. Su döngüsü de su bizim için, yani canlılar için önemli bir kaynaktır arkadaşlar. Aynı zamanda çözücü, iyi bir çözücü bir kaynaktır. Tabiatta katı, sıvı, gaz halinde bol miktarda bulunuyor. Yeryüzü suları güneşin etkisiyle buharlaşarak yükseliyor ve bulutları oluşturuyor. Bulutlar da su damlacıkları havanın sıcaklığına göre yağmur, kar, dolu şeklinde tekrar yeryüzüne iniyor. Suyun hal değiştirerek yeryüzü ile atmosfer arasındaki su dolamına su döngüsü adı veriliyor arkadaşlar. Canlılar genellikle sıvı olarak alır. Buhar ve sıvı olarak da tekrardan gökyüzüne bunu vermiş olur arkadaşlar. Su döngüsü bu şekilde gösterilir. Oksijen ve karbondioksit döngüsünde canlıların büyük çoğunluğu besinleri kimyasal enerjiden yararlanmak için oksijenle bu besinleri parçalaması gerekiyor. Tüketilen oksijenin ise yerine konulması gerekiyor. Bunu ise nasıl yapıyoruz? Bunu yeşil bitkiler fotosentez ürünü olan oksijen üreterek gerçekleştiriyor. Bu sayede atmosferin oksijeni oranı sabit tutuluyor. Bu durum nasıl sağlandığını anlamak oldukça zordur. Çünkü solunum durmayan bir olaydır ve bütün canlılar tarafından her an gerçekleştirilmektedir solunum olayı. Fotosentez ise sadece fotoototroflar tarafından ve sadece gündüzleri yapılan bir olaydır ve bu yüzden de fotosentez ve kemosentezde karbondioksit tüketilirken solunum ve yanma olaylarında ise karbondioksit üretilmeye arkadaşlar başlıyor. Reaksiyon bu şekilde ifade ediliyor. Karbondioksitin dünyada fazla salınması sera gazı etkisi yapıyor. Bu da küresel ısınmaya sebep oluyor arkadaşlar. Şimdi karbon ayak izine bakalım. Karbon ayak izi evinizi fosil yakıtlarla ısıttığınızda ve satın alıp kullandığınız malzemelerin üretim aşamasında atmosfere verdiğimiz karbondioksittir arkadaşlar. Biz buna karbon ayak izi adını veriyoruz. Ve karbon ayak izi iki şekilde ifade ediliyor. Birinci ayak izi ve ikinci ayak izi. Birinci ayak izi evsel enerji tüketimi ve her türlü ulaşım dahil olmak üzere fosil yakıtların yanmasından ortaya çıkan doğrudan karbondioksit emisyonlarının ölçüsüdür. Kömür yakmak bunun en önemli özelliğidir arkadaşlar. Peki ikinci ayak izi nedir? İkinci ayak izi ise kullandığımız ürünlerin tüm yaşam döngüsünden, bu ürünlerin imalatından ve en son bozulmasına kadar süreçten dolayı açığa çıkan karbondioksit emisyonlarının ölçüsüdür. Bir kişinin tipik karbon ayak izinin dökümü şöyle oluyor arkadaşlar genellikle. %12 kamu hizmetleri, %15 doğalgaz, petrol, kömür olayları, işte %9 mobilya binalar, %14 eğlence, %3 toplu taşıma gibi bunlar hepsi arkadaşlar bir ikinci ayak izini ifade eden olaylardır. Peki karbon ayak izini nasıl azaltabiliriz? 1.
Toplu taşıma kullanmamız lazım. 2. Yenilenebilir enerji kullanmamız lazım. İşte güneştir, jeotermal olaylardır, rüzgardır. Isınma için güneş enerjisini kullanmak, uzun mesafelerden yiyecek ve giyecek talep etmemek, ağaç dikmek en önemli sebeplerinden birisidir arkadaşlar. Ekolojik ayak izi ise belirli bir nüfusun doğaya yükünü hesaplamada oluşan bir yöntemdir. Yani karbon ayak izi tek bir kişiyi ifade ederken ekolojik ayak izi ise arkadaşlar tüm bir nüfusun, tüm insanların topluca göstermiş olduğu bir olaydır ekolojik ayak izi. Su ayak izi birim zamanda kullanılan ya da kirletilen su miktarıyla ölçülmektedir arkadaşlar. Bir bireyin toplumun harcadığı malların ve hizmetlerin elde edilmesi için kullanılan veya üreticinin hizmet ve mal üretimi için uygulandığı toplam temiz ve temiz su kaynaklarıdır. Mesela bir kahve, bir fincan kahve için arkadaşlar biz 208 litre su harcıyoruz. Sebebi ise şudur. Biz kahveyi üretiyoruz, hasat ediyoruz arkadaşlar, rafine ediyoruz, paketliyoruz ve bunu getirip bir su içerisinde koyup eritmeye başlıyoruz. Bu olayların hepsi içerisinde 208 litrelik bir su harcama olayı ifade ediliyor. Fosfor devri. Fosfor omurgalı hayvanlarda en çok diş ve kemiklerin yapısında bulunuyor. Ayrıca DNA'nın, RNA'nın ve ATP'nin yapısında da fosfor vardır. Fosforun en çok bulunduğu yer kayaçlardır. Fosfatlı kayaçlardır. Fosfor döngüsü atmosferde arkadaşlar olmuyor. Şu şekilde, yani karadan denize, denizden karaya doğru oluyor. Yani kara ve deniz olayı var sadece. İkisi içerisinde gerçekleşiyor. Denizde bulunan balıkları biz yiyerek fosfor almış oluyoruz. Bizler de öldüğümüzde bu kayaçlar sayesinde fosfor tekrardan ne oluyor? Denizlere giderek bu fosfor döngüsü arkadaşlar sağlanmış oluyor. Şimdi gelelim popülasyonların özelliklerine. Şimdi popülasyon neydi? Popülasyon belirli bir alan içerisinde bulunan aynı tür canlıların oluştuğu topluluktu. Aynı tür canlı varsa bu popülasyondur. Ve popülasyonda bulunan canlılar aynı türlere ait olabilir ama farklı yerlerde ne yapabiliyor? Bulunabiliyorlar. Örneğin farklı iki adada yaşayan aynı türe ait birey toplulukları iki farklı popülasyonları ne yapıyor? Oluşturmuş oluyor arkadaşlar. Bir flamingo popülasyonunu görüyorsunuz. Popülasyonun büyüklüğü. Bir popülasyon oluşturan fertler ölse bile popülasyonlar yeni oluşturulan fertlerle devam ederler. Böylelikle popülasyon dengelenirken ayrıca büyüyebilir veya küçülebiliyor. Bir popülasyonun birey sayısının artmasına biz popülasyon yoğunluğu diyoruz ve bu üç şekilde ifade ediliyor. Doğum oranı, ölüm oranı ve göçlerle arkadaşlar ifade ediliyor. Bir popülasyonun büyüklüğündeki değişmeye baktığımız zaman doğumlar ve içe göç eksi ölümler dışa göçü çıkarttığımızda biz popülasyonun büyüklüğünü bulmuş oluyoruz. Eğer ki A B'den büyükse popülasyon büyümeye başlıyor. B A'dan büyükse popülasyon küçülmeye başlıyor. A ile B eşitse popülasyon dengede olduğunu bize ifade ediyor arkadaşlar.
Şimdi popülasyon değişimlerine bakacağız. Şu grafik üzerinden bunu arkadaşlar yorumlayalım. Şimdi birey sayımız belli ve 7 tane kısmımız var. Şimdi bunu yorumlayacağız arkadaşlar. 1, 2, 1 ve 3 artarken 2 ve 6 sabittir. Daha sonra ne oluyor? İşte 5 ve 7 ise azalmaya başlıyor. Şimdi bakalım bu grafiğe göre. 1 ve 3 numaralı bölgeler popülasyondaki büyümeyi gösteriyor. Çünkü artan yerlerdir. Burada birey sayısı artıyor. 5 ve 7 numaralı bölgeler ise popülasyonda gerilemeyi gösteriyor. Çünkü niye? Birey sayısı orada azalıyor. Ondan dolayı. 2, 4 ve 6 numaralı bölgelerde ise popülasyon dengede olduğunu bize gösteriyor ama bu dengeler farklı zamanlarda olabiliyor. Popülasyon 4. zaman aralığında bulunabileceği en yüksek birey sayısına, yani taşıma kapasitesine ulaşıyor. Birey sayısının en fazla olduğu yer bize taşıma kapasitesini veriyor. 2 ve 6. zaman aralıklarında sabitliğini sağlayan ortam şartları aynı değildir. Çünkü çevre şartları değişkenlik gösteriyor arkadaşlar bizim için. Şimdi popülasyonun yaşa bağlı olarak göstermiş olduğu grafik var burada arkadaşlar. Baktığımızda gelişen popülasyon, dengeli popülasyon ve gerileyen popülasyon var. Burada yaşa bağlı olaylarda arkadaşlar neye bakacağız? Eğer birey genç mi yaşlı mı ona bakacağız. Eğer bireylerde genç ve yaşlı eşitse dengeli olduğunu gösteriyor. Genç birey fazlaysa gelişendir. Eğer ki yaşlı birey fazlaysa arkadaşlar bu nedir? Gerileyen popülasyon olduğunu bize gösteriyor grafiğimiz. Popülasyonun dengelenmesine bakalım burada. Tabiat şartlarının normal seyrettiği durumlarda her popülasyon belli zaman periyodunda dengelenir. Bu süre her tür için farklıdır. Bazı türlerde bir gün, bazılarında bir mevsim, bazılarında bir yıl, bazılarında ise 10 yıl sürebilir arkadaşlar. Baktığımız zaman düzenli popülasyonumuz var, sabit ilerliyor. Devirli var, artıp azalıyor, artıp azalıyor. İse bir popülasyona ne oluyor bakın. Bir süre sabit devam ediyor, sonra bir anda patlamaya başlıyor. Yani bir anda büyümeye başlıyor popülasyonumuz arkadaşlar. Evet, yoğunluğa bağlı faktörlere bakalım. Burada fare deneyi yapılmış arkadaşlar. Fare deneylerinde baktığınızda hemen ben bunu size şu şekilde ifade edeyim. Bu yoğunluğa bağlı deneyi. 3 deneyimiz var. Birinci deneyde farelere her gün 250 gram peynir verilmiş. Popülasyon arkadaşlar artmış. Besin kıtlığı başlamış. Dışa göç başlamış. Popülasyon dengelenmiş burada. Bakın popülasyon önce artmaya başlıyor. Dışa göç olduğunda ise ne oluyor? Dengelenmeye başlıyor. İkinci deneyde her gün 250 gram peynir veriliyor. Popülasyon artmaya başlıyor. Besin kıtlığı arkadaşlar başlıyor ama göç engelleniyor. Göç engellendiği için ne oluyor? Dışarı çıkamıyorlar ve stres başlıyor. Stres başladığı için de üreme ve sperm, yani yumurta ve sperm oranlarında azalma oluşuyor. Doğum oranı düşüyor ve popülasyon dengelenmeye başlıyor. Üçüncü deneyde ise bol besin var. Popülasyon artıyor. Göç önlendiği zaman ne oluyor? Doğum oranı artmaya başlıyor. Yaşam alanı daraldığında rekabet başlıyor. Rekabet başladığında kavgalar, sonra birey sayısı ölümler oluşuyor, birey sayısı azalıyor ve popülasyon ne oluyor? Dengelenmeye gidiyor arkadaşlar.
diyeceğiz. Rekabete baktığımız zaman rekabet aynı tür içerisinde olabilir. Farklı türler arasında rekabet olabilir. Aynı türde ise üreme rekabeti vardır. Farklı türler varsa besin, barınma ya da ortamda bulunma gibi olaylar ne yapabilir? Rekabeti bize sağlayabiliyor arkadaşlar. Eğer ki iki canlı türü olduğunda, mesela paramesyumları koyduğumuz zaman, iki farklı tür canlıyı koyduğumuz zaman bunların ekolojik işleri aynıdır. Eğer ki bu iki canlıyı biz farklı ortamlarda koyarsak ikisi de büyümeye başlar. Ama biz bu iki canlıyı aynı tür ortama koyduğumuzda, aynı ortama koyduğumuzda ise X türü artarken Y türü azalmaya başlar. Bunun sebebi ise ekolojik nişlerinin aynı olması. Yani iki canlının da görevlerinin aynı olmasından kaynaklanıyor diyoruz arkadaşlar. Son olarak av-avcı ilişkisine bakalım burada. Av-avcı ilişkisinde av artarken avcı azalır. Avcı artarken av azalmaya başlıyor. Yani biri azalırken diğeri artmaya başladı. Şu reaksiyona biz av-avcı grafiği arkadaşlar diyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün madde döngüsünü işledik ve biraz da popülasyon konusundan bahsettik. Teşekkür ediyoruz. Altıneller TV YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.